Kızlar da niye hala uyanmadı ya? Bir çıkıp üst kata bakayım en iyisi. Her şeyi ayarladım. Buldukları evi de babasıyla konuştum, satın alabileceğimizi söyledi. Bunlar hala uyanmadı. Kızlar! Kızlar! Ne yapıyorsunuz acaba? Uyansanıza.
Tamam anne.
Günaydın hepinize.
Günaydın anne.
Ben aşağı iniyorum, kahvaltı hazırlıyorum. Ay, günaydın herkese.
Günaydın. Anne, saçımı tarayacağım.
Annem aşağı indi kardeşim. Ne var orada? Ha, taraklarımız mı?
Evet, ilk önce ben kullansam.
Olur. Çok güzel oldu. Benim saçımı da tarar mısın kardeşim?
Niye ben tarıyorum? Kendin tara.
Lütfen. Bu seferlik sen tara.
Niye ya?
Kardeşiz biz. Kızlar hadi yine arabada bekliyorum sizi.
Anne köpüşü arayacağım. Yeni eve taşınıyoruz ya.
Tamam al kızım. Önce bir evi görmeye gideceğiz. Emlakçı bizi orada bekliyor.
Anne, köpüşü göreceğim.
Tamam alabilirsin. Neredesiniz? Hazır mısınız?
Ay, hazırız.
Tamam. <gasps> Arabanın benzini bitmiş. Aa, gerçekten mi anne?
Anne, anne, burada tren vardı.
Aa, tren yoluyla gidelim o zaman. Hadi hadi gelin yanıma.
Tamam anne.
Gelin yanımdan bir, bir daha sonra sonra gelin.
Anne, anne, köpek nereye binecek?
Nereye isterseniz oraya bindirin.
Ay, ha.
Tamam. Hadi güzelce uzan. Sen yatarak mı gideceksin Polly?
Evet anne, böyle çok ya.
Hadi. Tren hareket edecek birazdan. Çuf çuf çuf. Tut tut. Sonunda geldik.
Evin kapısı böyle. Hoş geldiniz efendim. O yüzden size bu evi tanıtacağım. Bakın şurada şöyle bir ağaç var.
Emlakçı abi, emlakçı abi ya.
Evin yanında bir ağaç var.
Şuradaki acaba şuradaki kalp nedir?
Hangisi? Ha evet, o ne biliyor musunuz?
Şuradaki. Ne?
Zil, evin zili.
Aa, nasıl bir şey?
Öyle. Hadi buyurun içeriye.
Ben kapıyı açacağım. <laughs>
Zili deneyebilirsiniz.
Neresinden uyuyor?
Tam ortası.
Hmm. E, çok güzelmiş.
Melodisi de harikaymış. İşte ilk girdiğimizde mutfak var. Sonra buradan diğer odaya geçişimiz var.
Burası tuvalete benziyor, tuvalete.
Ee, evet.
Ay.
Evet, burası banyo.
Aa, üst katta mı var?
Eşyalarınız getirdiğinizde burayı banyo yapabilirsiniz. Tabii ki de bu merdivenden üst katlara çıkabiliyorsunuz.
Burası da neresi? Yoksa burası oyun alanı mı? <laughs>
Burası oturma odası.
Aa, kayıfer ya.
Buradan balkona geçişimiz var.
Aa, güzelmiş.
Şöyle burada bir penceremiz var.
Merhaba.
Merhaba. Bu şekilde.
Üç katlı bir ev mi var? Burası yatak odası nerede?
Bir kat daha var, evet. Orası, orası da yatak odası.
Aa, çok güzel. Aa, bunlar kuş mu?
Evet, buradan manzara harika görünür. İşte böyle. Beğendiniz mi?
Evet.
Çok güzel. Hadi inelim.
Atlayabilir miyim emlakçı abi ya?
Hayır, atlarsın zarar görürsün, çok yüksek merdiven kullan.
Ay ay.
Dikkat et.
Aa!
Kızım. Ah, ne yaptın sen? Ben olmasam çakılacaktın yere ya.
Hav hav hav.
Aa, dikkat etsene biraz kendine ya. Çok üzüldüm şimdi. Ay. Tamam.
Hav.
Evet, beğendiniz mi evimizi?
Evet.
Evet hanımefendi, çok beğendi. Kaç para? Ee, bu ev beş milyon değerinde. Hmm, güzelmiş.
<laughs>
Biraz indiriminiz olur mu? dört bin yedi yüz yaparız. Tamamdır o zaman. Ben eşimle de anlaşacağım babalarıyla. O işte olduğu için gelemedi. O yüzden bir de onunla görürüz. Aa, aslında fotoğraflarını çekseydik. Fotoğraf makinesini getirmiş miydiniz kızlar?
Cebimdeydi.
Tamam, ben şimdi fotoğraflarını çekeceğim. Heh, evet. Fotoğraf makinemiz olduğuna göre buraları çekeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Evet, şimdi buraların fotoğrafını çekeyim ben.
Anne, anne, burada park var. Ben biz parkta oynayalım azıcık.
Aa, evimize yakında bir park mı varmış yani?
Anne ben azıcık parkta oynayacağım.
Çıkırt. Vay canına, vay canına.
Dur, dur, dur.
Evimize yakın bir park olması da harika değil mi ya?
Dur.
Ne oldu? Ay biraz sallanalım mı? Şurada da bir salıncak var.
Hayır, gelmiyor musun?
Ne oldu?
Yavru bu köpek. Baksana, sokakta çok yalnız.
Ay annem sokak köpeklerini hiç istemez ama. Ay harikaymış salıncak. Oo, bayıldım. Ay ilk yeni taşınacağımız eve yakın bir... Ay bu kuş da nereden çıktı? Bu kuş da nereden çıktı? Ay kocamanmış he. Çok da güzel renkli.
Cik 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 cik.
Ay gelsene şu dönme dolaba binelim. Ay burada bir sürü köpekler var. Parkta köpek ailesi yaşıyor sanırım ha kardeşim. Yanına gideyim kardeşimin ben de.
Ay çok tatlı. Hav hav hav. Hav hav hav.
Ay bizim köpek kızdı onlara.
Dur, dur. Baksana. Sen de yavrusunu pay fark et.
Ay ne güzel köpüşler bunlar böyle.
Bunlar tatlı değil bence. Baksana. Sokakta yavruları da var.
Anam evet. Çok güzel.
Hav hav.
Adı neydi bizim köpeğin?
Hav hav.
Max miydi ya? Max dur Max.
Max dur. Hav.
Tamam hadi gidelim buradan. Annem bizi bekler.
Annemi çağıracağım. Anne, anne. Anne gel.
Ne oldu kızım? Neredesiniz siz böyle?
Bak bak yavru köpek. Evimizi alalım mı?
Aa, ben de evin fotoğraflarını çektim de.
Bak bu ya ay bak galiba bu yavru, bu anne, bu da baba galiba. Alayım mı?
Alalım mı mı diyorsun? Oho!
Anne çok tatlı. Ne olur. Bak bebek yeri de var. Ne olur.
Hmm. Aa, kızım bebekleri var da onlar nerede mutluysa orada yaşamaları gerekiyor.
Ama anne bak.
Bak bu parka ev edinmişler. E biz de bu eve taşınınca ne olur?
Ama ağaca bak.
Bu parka geldikçe o köpekleri görürsünüz. İsterseniz yemekler getirirsiniz. Olmaz mı?
Tamam.
Bak bizim köpeğimiz de onlarla arkadaş olur belki.
Ee, anne havlıyor bak bak. Hav hav hav.
Alışır alışır. Oynatırsınız.